Herkese Ankara'dan selamlar. Tarifimiz için 4 adet patatesin kabuklarını soyup kuşbaşı şeklinde doğrayalım. 1 adet kuru soğanı piyazlık doğrayalım. 5-6 dal maydanozu incecik doğrayalım. Soğanın üzerine 1 çay kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. 1 çay kaşığı sumak ilave edip maydanozu da üzerine ekleyip hepsini birlikte karıştıralım. 1 adet kuzu ciğerin dış zarını ayıklayalım. Önce şeritler halinde dilimleyip daha sonra kuşbaşı şekilde doğrayalım. Fazla kanını